Öğrenilen bilgi şekilli ancak çözülecek soru metinli olduğunda soruda bazı tıkanmalar yaşanabiliyor veya süre uzayabiliyor. Şimdi bölünen sayım neymiş? 32'ye böldüğümde bölüm a kare çıkmış. Yani bölenle bölümün çarpılması ve kalan olan a küpün eklenmesiyle m bulunmuş. Ortak parantezi aldığımda a karedir ortak. A kare parantezini aldığımda sol tarafta 32, artının sağ tarafında a kalmış. Daha sonra burada ya tıkanıyorsun ya da deneme yoluyla soruyu uzatıyorsun. Ancak sen öğrendiğin şekliyle şöyle yazarsan m'yi 32'ye bölmüş, bölüm a kare, kalan a küp çıkmış dersen hemen şu aklına gelir. Kalan bölenden nedir? Küçüktür. A'ya vereceğim en büyük değer a küp 32'den küçük olacağı için 3'tür. 3'ün küpü 27, 32'den küçüktür. A'nın yerine 3 yazdığımda A eşittir 3. 3'ün karesi 9, 32 artı 3 35, 35 çarpı 9 da 315. Doğru cevabım D şıkkı.